Ee, kabızlık, bağırsak hareketlerinin normale göre yavaşlaması, dışkılama sıklığının azalması ve dışkılama sırasında zorlanmak anlamına gelir. Dışkılama sıklığı kişiden kişiye göre değişim gösterebilir ama bir kişinin haftada ortalama en az üç kere dışkılama yapması normal olarak kabul edilmektedir. Ee, günümüzde çoğu kişide bu dışkılama sıklığı ve kabızlık çok sık yaşanmaktadır. Aslında bunun nedenini de çok fazla uzaklarda aramamak gerekiyor. Çünkü düzensiz beslenmek, ara öğün e, yapılmaması, ara öğün sıklığının azalması, diyetin lif ve posa yönünden yetersiz olması, e, günümüz şartlarında su tüketiminin çok az olması, laksatif ilaçların yani bağırsak hareketlerini hızlandıran ilaçların ve çayların e, çok yanlış bir şekilde kullanılması. Çünkü uzun vadede e, bağırsak e, tonusunu bozmaktadır. E, onun dışında kalın bağırsaklardaki yapısal bozukluklar da bunun için bir nedendir. E, fiziksel hareketin yetersiz olması, e, çevremizdeki sürekli oturarak çalışmanın bir etkisi. E, bununla beraber de yine kabızlık çok sık yaşanabilir ve bununla birlikte hareketsiz yaşam, e, yürüyüş yapılmaması ve fiziksel hareketin yetersiz olması da kabızlığın nedenlerinden bir tanesidir.